Lokantanın ekmeği var mı? Ekmeği de ben alayım diyen esnafın, mahallemizin kazanımıdır. Bir kez daha daha güçlü kendimizi alkışlayalım, kazanımımızı kutlayalım.
Madenlerimizi kaptırdık, ormanlarımızı kaptırdık ama kent lokantamızı geri aldık. Onları da kazanacağız.
Kent lokantası açılmadı, açtırdık. Kapandığı günden bu yana imza kampanyasıyla, burada vatandaşların dayanışmayla hem parti gruplarının, diğer sivil toplum örgütlerinin dağıttığı çorbayla bir şekilde bu imza kampanyalarıyla Resul Emrah Şahan'ın da cezaevinden destekleriyle açıldığına inanıyorum. Ben burada mahallede oturuyorum. Burada yemek yiyenlerin profillerini de biliyorum. İçeriye de bakabilirsiniz. İnanın hepsinin ekonomik durumu çok kötü. kırk lira deyip de kırk lirayı bile önemsiyorlar. E, cüzi bir rakamla yemek, dört çeşit yemek yiyorlar. Mahalle için ihtiyaçtı. Bu ihtiyaçların bırak kapanmasını, artmasını istiyoruz. Açılması hayırlı olmuştur inşallah.
Sonunda burayı başardık. Halkın burada işte çorba kendi çorbasını kendi yaptığı için e, dayanamadılar. Açtılar, açtırmak zorundalar. Emekliler bak görüyorsun, hepsi yaşlı insanlar, mağdur insanlar. Gelip burada e, yemeklerini yiyorlar.
Kent lokantası kapandığından beri bizler burada zaten mahalleli olarak dayanışmayla kendi halkın sofrasını kurmuştuk. Bu hem bir yandan protestoydu hem de bir yandan dayanışmayı göstermeye çalışmıştık. Bugün kazanmış olduk. Mahallemiz gerçekten yoksul bir mahalle. Burada emekliler, öğrenciler, gençler sürekli burayı kullanıyorlardı ve e, nitelikli, sağlıklı ve ucuz bir yemeğe sahip olabiliyorlardı. Bu kazanılmış bir hakkımız. Kent lokantası halkındır demeye devam ediyoruz. Burada niteliğin değişmesi, tedarik zincirinin değişmesi konusunda da kayyumu da şey yapmaya, kontrol etmeye devam edeceğiz. Kazanılmış haklarımızdan vazgeçmiyoruz.